Hümenoloji kanalından hepinize merhaba. Dün sizlere inanç kategorimizden Şanlıurfa'daki Halilürrahman Külliyesi'nde bulunan, Balıklı Göl'de yaşayan ve yiyenin başına felaket getireceğine inanılan balıklar hangisidir diye sormuştuk. Doğru cevap E seçeneği sazan olacaktı. Bugünün sorusu ise sizlere sanat kategorisinden geliyor. Hangisi 1. François'ın davetini kabul eden Leonardo da Vinci'nin ömrünün son yıllarını geçireceği Amboise'a giderken yanına aldığı eserlerden biridir? A. Guernica, B. Vaftizci Yahya, C. Öpücük, D. Gece Kuşları, E. Çığlık. Sorumuzun doğru cevabını bizlerle Hümenoloji ve DJ Erman Fenomen kanallarından attığımız günün sorusu videosundan paylaşabilirsiniz.